Herkese merhabalar. Bugün e, birlikte Boğa burcundaki meydana gelecek olan e, yeni aydan bahsetmek istiyorum sizlere. on bir Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde Boğa burcunun yirmi bir derecesinde bir yeniay meydana gelecek. E, yeniay anı haritasında Ay ve Güneş haritanın, e, Ay ve Güneş Boğa burcunun yirmi bir derecesinde ve Boğa burcunun on bir derecesindeki Uranüs ile uzak da olsa bir kavuşum açısı yapıyor. Saat yirmi bir elli dokuzda gerçekleşecek olan yeniay anı haritasında ise yükselen de Yay burcu var. Özgürlük temalarını anlatıyor. Yay burcu ateş elementinin değişken nitelikteki bir burcudur. Uranüs, e, haritanın beşinci evinde ve Ay ve Güneş de haritanın altıncı evinde. Şimdi burada çok fazla özgürlük temaları, özgürleşmek, kendimizi, e, bulunduğumuz bu, e, konfor alanlarımızdan çıkartmak isteğinin çok baskın olduğu bir yeniay olduğunu düşünüyorum. Boğa yeniay ile birlikte bizler, e, ne kadar kendimizi rahat hissettiğimiz, konfor alanında hissettiğimiz ama belki de mutlu olmadığımız, belki de bulunduğumuz ortamda hoşlanmadığımız fakat, e, içinde bulunmaya devam ettiğimiz her türlü konuyla ilgili, e, bizleri böyle çatır çatır yerinden kopartacak, e, ani ve beklenmedik değişimlerin söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Belki bu düşünce tohumlarını kafamıza atmamız açısından önemli bir yeniay. Hemen uygulamaya geçmesek bile. E, bu yeniay, ay düğümleri de aynı zamanda boğa akrep aksına geçecek. Yay ikizler aksında şu anda. Bir sonraki aksı, e, ikizler ve, e, şey boğa ve akrep, akrep aksı olacak. Dolayısıyla bu biraz da, e, bana böyle ön gösterim gibi geliyor açıkçası. Hani ne yaşayacağız o boğa akrep aksına geçtiğimizde? Bunların biraz da böyle bir ön izlenimi, en azından kafamızda ne gibi düşünceler var, ne gibi düşünceler tetiklenecekle ilgili etkileri, e, getiriyor olacak. E, burada işte neyi iyileştirmek istiyoruz, neye hazırız, neye hazır değiliz, bunları iyi anlamak gerekiyor. Ee, belki de çok fazla alışageldik şekilde yaşıyorsak değişim zamanının geldiğini de işaret eden bir takım etkiler de bu yeniay ile birlikte söz konusu olabilir. Bazen bir rakam, bir cümle, bir, e, harf veya televizyonda gördüğümüz birisinin bir cümlesi bizlere bu etkileri getirebilir. Ee, bu biraz başlarda zorlayıcı olabilir ancak, e, tabii ki daha sonrasında bunlara daha alışageldik şekilde davranıyor olacağız. Bir de Boğa burcu zaten bizim, e, beş duyumuzla algılayabildiğimiz, hissedebildiğimiz, dokunabildiğimiz, gördüğümüz şeyleri anlatırken Uranüs'ün oradaki etkisi aslında her şeyin bundan ibaret olmadığını da bizlere gösteriyor olacak. E, Yeni ay anı haritasında Jüpiter yirmi dokuz derece Kova burcunda. E, bu derece biraz astrolojide analitik derece olarak söylenir ve zorlayıcı çalışır. E, üstelik de bu Boğa burcundaki yeni aya, Uranüs'e, e, uzak bir orbla da olsa bir kare açıda atıyor. Dolayısıyla da, e, artık böyle sıkıştırılmış bir takım enerjileri tetikleyecek gibi gözüküyor. Ve, e, bu Jüpiter'in Balık burcuna geçmesiyle birlikte de zaten bu burada bir takım değişikliklerin artık kaçınılmaz bir şekilde ilahi plandan, e, bizlere göstereceğini de söyleyebilirim. Ben en azından bu şekilde yorumluyorum. E, bunu kabullenmekle başlayacak her türlü adımımız bizlere kolaylaştırıcı da etki de sağlayabilir. E, yeni ay burada, e, Ay, Aldebaran ve Alhena sabit yıldızları ile paralel görünümde kavuşum açısı gibi yorumlanır astrolojide. Dolayısıyla da burada hayaller, kurduğumuz hayallere bir, e, dikkat var. Aynı zamanda da onurlu ve itibarlı bir şekilde bunları yapmamız gerektiğini ve onuru ve itibarı bırakmamamız gerektiğini, bırakırsak zorlayıcı etkilerini yaşayacağımızı da gösteren bir etki sunuyor olacak. Ee, sevgili Koç burçları ve yükselen koçlar, parasal kazanımlar alanınızda meydana gelecek olan Boğa yeni ayı sizlerin parasal alanda önemli yeniliklere imza atmanızı sağlıyor olacak. Finansal konularınızla ilgili, e, yeni ve hızlı girişimler içerisinde bulunabilirsiniz. Ancak, e, sağlam adımlar atmaya bu dönemde özellikle özen göstermelisiniz. Para hanenizde meydana gelecek olan yeni ayın Uranüs'le olan kavuşum açısı var çünkü. Ve, e, burada yatırımlarınızı yaparken dikkatli adımlar atmak sizlere, e, yaş tahtaya bat-, basmamanız açısından, e, önem kazanıyor olacak. Bunlara dikkat etmelisiniz. Ancak tabii ki, e, güzel iyicil etkilerini de yaşıyor olacaksınız. Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, sizlerin kişisel alanınızda, e, ve sağlığınızla ilgili konularda, fiziksel görüntünüzle ilgili konularda, ilişkilerinizde, ailenizde, e, kariyer alanlarınızda, evinizle ilgili konularda, dolayısıyla sizi siz yapan her türlü konuyla ilgili alanlarda, e, etkili olacak bir yeni ay meydana geliyor olacak. Bu süreçte önemli bir değişim isteği içerisinde olabilirsiniz. İlişkilerinizle ilgili olabilir, işinizle ilgili olabilir, evinizle ilgili olabilir, kendinizle ilgili olabilir. Sizi ne kadar rahat ettiren konu varsa, ben aslında bunu istiyor muyum, ben aslında burada mutlu muyum diyeceğiniz bir takım etkiler söz konusu olacaktır. Ee, aynı zamanda sizler de siz, size güzel maddi anlamda bir girişime, e, girişim açısından sizlere fırsat sağlayacak, e, bir alana da adım atabilirsiniz. Parasal anlamda bir takım kazançlar elde etmek adına.
Bununla birlikte, e, yine hayatınızda sizin ummadığınız, sizin adım atmadığınız ama size gelecek bir takım yeni durumlar da söz konusu olabilir. E, yeni ay öncesinde ikili ilişkileriniz alanında bir takım zorlanmalarınız da söz konusu olabilir. Sevgili ikizler burçları ve yükselen ikizler, Boğa burcundaki yeni ayı sizler arka alanda yaşıyor olacaksınız. Burası sezgiler, rüyalar, arka planda dönen işler, arka planda bırakılan işler, hastanelerle ilgili olan işlerinizle ilgili her türlü konuyu anlatır. Sizler bu yeni ayın etkisiyle birlikte rüyalarınızın oldukça aktif olduğu bir döneme de giriyorsunuz. E, bu rüyalarınızla birlikte gelen sıra dışı farkındalıklarınız da söz konusu olabilir. Hayatınızda yapmanız gereken şeyleri belki arka planda, bilinçaltında rüyalarınızda, e, bunu fark edeceksiniz. Belki oradan gelen mesajları daha dikkate almanızda bu anlamda yarar var. Hastanelerle ilgili de beklenmedik durumlar söz konusu olabilir sizler için. Sağlığınıza özellikle bu süreçte daha fazla dikkat etmeniz gerekiyor sevgili ikizler. Sevgili yengeç burçları ve yükselen yengeçler, sosyal çevre ve arkadaşlar alanınızda ve aynı zamanda kariyerinizden elde etmiş olduğunuz gelirleriniz konusunda, e, sizlere yeni beklenmedik konular, e, beklemediğiniz konuları hayatınıza getirebilecek bir yeni ay meydana geliyor Salı günü. E, sizlere para getirebilecek yepyeni bir takım pro-, projeler içerisine girebilirsiniz. Bir, bir takım projelere dahil edilebilirsiniz. E, veya siz kendiniz böyle bir projeyi oluşturabilirsiniz komple. E, yeni gireceğiniz veya, e, sizin dahil, e, edi-, edileceğiniz bir sosyal çevreniz olabilir ve bu sosyal çevreden maksimum faydayı elde edeceğiniz bir döneme girebilirsiniz. E, sizlere maddi güvence ve istikrar sağlayacak bir takım yeni oluşumlar, e, projeler, kariyerinizden elde edeceğiniz kazançlar da böyle aniden bir, bir takım fırsatları hayatınıza getirebilir bu dönemde. Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, kariyer alanınızı etkileyecek, sosyal statünüzü etkileyecek bir yeni ay, e, geliyor. Sizler bu süreçte evli değilseniz evlenebilirsiniz, evliyseniz boşanabilirsiniz. Bu gibi sosyal statünüzü değiştirebilirsiniz. Ama onun dışında, e, sıra dışı bir takım gelişmeler yine kariyer hayatınızla ilgili konularda da söz konusu olabilir. Patronunuzdan bir teklif alabilirsiniz. Yeni bir işe girebilirsiniz. E, bu önümüzdeki on beş günlük süreçte veya kariyerinizle ilgili kafanızda yeni bir, e, tohum yer edebilir. Ne zamandır aynı iş yerinde çalışıyorsunuz belki ve artık değiştirmek istiyorsunuz. Bu yeni ayda buna karar verebilirsiniz. Her ne kadar bulunduğunuz alanda yeriniz sağlam, e, konfor alanınız yüksek olsa dahi.
E, fakat bunun o sonuçlarını tabii ki bundan sonraki dolunayda daha fazla yaşıyor olacaksınız. Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, sizlerin dokuzuncu ev alanında meydana geliyor yeni ay. Dolayısıyla sizler için yüksek eğitim konuları, uzak yerler, yabancılar, yabancılarla olan her türlü işleriniz, eşinizin yakın çevresi alanlarında, e, sizleri etkiliyor olacak. Bu konularda yeni bir takım gelişmeler sizler için söz konusu olabilir. Sürpriz durumlar meydana gelebilir. Kendinizi maddi anlamda daha fazla güvencede hissedip, hissetmeye yönelik hareket edip yeni bir çevreye adım atabilirsiniz. Bu yurt dışı olabilir, yeni bir eğitim olabilir, yüksek eğitim olabilir, yüksek eğitime başlama kararı alabilirsiniz veya üniversiteye başlama kararı, e, yeniden veya ilk defa başlama kararı alabilirsiniz. Uzak yerlerde bir takım, e, iş başvuruları yapabilirsiniz. Yurt dışı gibi yerlerde iş başvurularında bulunabilirsiniz veya eğitiminizi oralarda devam etme gibi bir takım kararlar alabilirsiniz. E, bu süreçte yine sizin eşinizin yakın akrabaları, eşinizin yakın çevresiyle ilgili konularda da bir takım şaşırtıcı gelişmeler, e, belki sizi biraz huzursuz edecek bir takım gelişmeler de söz konusu olabilir. Sevgili terazi burçları ve yükselen teraziler, hisseli paylaşımlar, ortak kazançlar, ödemeler, miras ve nafaka gibi konularınızla ilgili olan hayat alanlarınızı etkileyecek bir yeni ay söz konusu olacak. E, Salı günü e, on bir Mayıs tarihinde hiç ummadığınız halde parasal anlamda, e, sizleri etkileyecek, e, bir takım oluşumlar içerisine girebilirsiniz, dahil edilebilirsiniz. E, örneğin bir kredi çekmeniz gerekebilir veya e, bir ödemeniz var ve bununla ilgili böyle, e, toplu bir para elinize geçebilir ve oradaki ödemeyi kapatabilirsiniz. Nafaka ya da miras gibi bir meseleniz varsa bu anlamda da bir takım çözülmeler, özgürleşmeler, e, içinde bulunduğu kaotik durumdan çıkmak için size gelecek bir takım fırsatlar da söz konusu olabilir. Eşinizin kazancının yine gündemde olacağı bir yeni ay, e, varsa veya ortağınız varsa ortağınızla olan, e, ortak kazançlarınızda, e, bir takım yenilikler söz konusu olabilir, hayatınıza gelebilir. Sevgili akrep burçları ve yükselen akrepler, e, bu boğa burcundaki yeni ay tabii ki en çok sizleri de etkiliyor. E, bir yükselen boğalar kadar. E, çünkü tam karşı evinizde gerçekleşiyor. Dolayısıyla sizin her türlü ikili ilişkileriniz, e, eşiniz, e, o varsa ortaklarınız, çok yakın arkadaşlarınızla ilgili her türlü konuda, e, bir takım açık düşmanlarla ilgili konularda bir takım yenilikler, bir takım özgürleşme isteklerinizin olduğu bir yeni ay devrede.
Uranüs orada zaten uzun bir süredir ve daha da orada olacak daha uzun bir süre. Dolayısıyla zaten ikili ilişkiler alanında da özgürleşmek istediğiniz bir zaman dilimindesiniz uzun bir süredir. Dolayısıyla şimdi burada meydana gelecek olan bu yeniay ile birlikte, e, her ne kadar eş-, eşinizle olan maddi konforunuz veya işte konfor alanlarınız varsa da orada rahatsa, rahat olmanıza rağmen bir takım, e, beklenmedik bir şekilde bir özgürleşme isteğinin çok fazla bu dönemde hayatınıza geldiğini fark ediyor olacaksınız. E, veya eşinizden kaynaklanacak bir takım, e, beklenmedik hareketler sizleri bu böyle bir konuya itebilir. E, ancak sorunlar, e, bu dönemde çok fazla gündemde olacaktır veya yeni başlangıçlar çok fazla gündemde olacaktır. Bu anlamda dikkat etmenizde fayda var. E, ancak uzun bir süredir bir ilişkiniz varsa bu ilişkinizi evliliğe götürmek adına da bu yeniay sizler için böyle, siz farkında olmadan bir anda ortaya çıkacak etkilerle karşınıza çıkabilir. E, size maddi kazanç getirecek önemli bir anlaşma içerisine de bu dönemde girebilirsiniz. Veya kendiniz bir maddi kazanç elde etmek adına da bir ortaklık işine girebilirsiniz. Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, iş hayatınızda yenilikler ve beklenmedik koşulların, e, söz konusu olacağı bir yeniay meydana gelecek. Sizlerin sağlığı veya varsa evcil hayvanlarınız, onların sağlığı ile ilgili konular da bu dönemde gündemde olacak. E, beklenmedik bir takım durumlar söz konusu olabilir. Bu süreçte hem sağlık anlamında hem meslek, mesleki konularınızda. E, yanınızda eğer ki birilerini çalıştıran bir kişiyseniz bu yeniayın etkisiyle birlikte çalışanlarınızla alakalı olarak bir takım, e, parasal anlamda yeni oluşumlar içerisine girme düşüncesine de girebilirsiniz. E, onlarla ilgili, onlarla birlikte bir takım süreçlere imza atabilirsiniz veya yanınıza yeni bir çalışan da alabilirsiniz. E, aynı zamanda varsa eğer baba tarafından akrabalarınız, amca, hala gibi onlarla ilgili bir takım yeni gelişmeler de söz konusu olabilir. Beklenmedik gelişmeler de söz konusu olabilir. Sevgili Oğlak burçları ve yükselen oğlaklar. Çocuklar, aşk, eğlenceli aktiviteler alanınızda önemli bir yeniay sizlere sürpriz gelişmeler yaşatacak gözüküyor. Yeni bir aşk ilişkisine girebilirsiniz. Veya evliyseniz, çocuk bekle-, bekleyen biriyseniz böyle sürpriz bir çocuk haberi de alıp şaşırabilirsiniz. Yani, e, sürpriz bir çocuk haberiyle şaşırabilirsiniz. Borsada, parasal yatırımlar alanında eğer ki oyunlar oynuyorsanız, şans oyunları, borsa vesaire herhangi bir, e, şans oyunu tarzı, e, bu anlamda daha dikkatli, temkinli gitmenizde yarar var. Uranüs var çünkü böyle ani iniş çıkışların söz konusu olduğu etkiler getirebilir.
Ee, çocuklarınız varsa onların hayatıyla ilgili s-, be-, e, bir takım gelişmeler, yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Onların özel hayatları ile ilgili veya onların iş hayatları ile ilgili, e, çok um, duymayı ummadığınız konular gündeminizde olacak gözüküyor. E, her koşulda yeni ayın etkilerini, e, somut sonuçlarını dolunay zamanında alacağımızı da bilmemizde fayda var. Sevgili kova burçları ve yükselen kovalar, aile hanenizde, ev, yuva, ebeveynler hanenizde meydana gelecek olan bir yeni ay. Ee, sizlerin aynı zamanda bu yeni ay maddi güvencenizi ve istikrarınızı da önemli ölçüde etkileyecek gözüküyor. Aile içerisinde ebeveynlerinizle bu dönemde bir takım gerginlikler içerisinde olabilirsiniz. Zorlanmalar içerisinde olabilirsiniz. Belki bir ev satışı ile ilgili, belki bir ev alımı ile ilgili, belki bir miras, bir, e, size kalan bir evle ilgili. Aile içerisinde, hane içerisindeki kişilerle bir takım tartışmalarınız söz konusu olabilir. Ee, başlatacağınız yeni durumlar sizleri çok fazla, özellikle de parasal anlamda etkiliyor olacak. Buna da dikkat etmenizde yarar var. Ee, maddi anlamda sizlere getirisi olacağını düşündüğünüz bir takım alanlara adım atabilirsiniz. Ee, yeniliklere gidebilirsiniz. Ee, ancak eğer ki siz evden çalışan bir kişiyseniz, evde, evde işlerinizi yürütüyorsanız, e, burada bir takım farklılıklara gidebilirsiniz. Farklı bir alana geçebilirsiniz. Belki bir ofis tutmaya karar verebilirsiniz. Bu anlamda da yenilikler var. Ee, yeni ayın aynı zamanda size bir sürpriz etkisi de evlenebilirsiniz. Ee, ev, bir ilişkiniz varsa böyle sürpriz bir şekilde o, o ilişkiyi evliliğe götürme kararı veya aniden karşınıza çıkacak bir kişiyle olabilir. Ee, sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, iletişim, kardeşler, yakın çevre alanlarınızda etkili olacak bu ay yeni ayı. Ee, kardeşleriniz varsa onların hayatında veya yakın çevre kuzenleriniz varsa size yakın hissettiğiniz akraba olarak önemli gelişmeler, yeni bir takım oluşumların olduğunu duyabilirsiniz. İletişim alanında sizlere maddi kazanç sağlayabilecek ve istikrar sağlayabilecek yenilikler de karşınıza çıkabilir. Veya yakın yerlere seyahat konularınız ortaya çıkabilir bu süreçte. Sizlere normalde işte evden veya işte kendi alanlarınızda çalışıyorsanız o konfor alanını yıkıp bir anda böyle bir yerlere gidip gelme, daha oraları aktive etme, iş alanlarını aktive etme gibi bir e, takım düşüncelere girebilirsiniz. E, bu konularla ilgili attığınız her türlü adımın somut sonuçlarını da yeni ayın art, arkasındaki dolunayla birlikte e, yaşıyor olacağınızı da söylemek isterim. Hepinize iyi e, bir yeni ay diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, görüşmek üzere.